Netanyahu'yu bekleyen son. Uzun yıllardır hakkındaki yolsuzluk ve rüşvet iddiaları sebebiyle yargılanması beklenen Netanyahu nihayet on Aralık'ta ilk defa mahkemeye çıkarıldı. Netanyahu başbakan olduğu için duruşmaları erteletmeyi başarmıştı. Netanyahu hakkındaki iddianame iki bin on dokuz yılının Aralık ayı başlarında duyurulmuş idi. İsrail Başsavcısı davayla ilişkili olarak Netanyahu'nun ortakları, sırdaşları, güvenlik şefleri, politikacılar ve gazetecilerden oluşan adeta bir kim kimdir listesi yayınlamıştı. Bu listede üç yüz otuz üç kişinin isimleri yer almıştı. Savcılığın tanık listesinde A B D'den beş milyarder Yahudi iş adamı da yer alıyordu. Kumarhaneler kralı olarak bilinen Sheldon Adelson ve eşi Miriam Adelson, Dünya Siyonist Kongresi'nin başkanı Ronald Lauder, Oracle Corporation adlı yazılım şirketinin kurucusu Larry Ellison ile Ukrayna doğumlu İngiliz-Amerikan milyarder Len Blavatnik de bu listede yer alan isimler arasındaydı. iki bin yirmi birde ölen Sheldon Adelson, Trump'ın ilk başkanlık döneminde A B D Büyükelçiliği'nin Tel Aviv'den Kudüs'e taşınmasında başrol oynamıştı. Trump'ın iki bin on altıdaki seçim kampanyasının en önde gelen bağışçıları arasında yer alan Adelson, Netanyahu'nun da en sıkı destekçisiydi. Eşi Miriam Adelson da Trump'ın iki bin yirmi dörtteki kampanyasına yüz milyon dolardan fazla bağışta bulundu. Netanyahu hapse girmemek ve başbakan olarak kalabilmek için her yola başvuruyor. Gazze'de yaptığı soykırım, Lübnan'a saldırması, Esad rejiminin çökmesi üzerine fırsattan yararlanarak Suriye'nin askeri altyapısını yok etmesi, kendisini suyun üstünde tutmak için başvurduğu kanlı yollar arasında yer alıyor. Nihayetinde hakim karşısına çıkması kaçış yollarının artık tükendiğini gösteriyor. Netanyahu hem İsrail'de yargılanıyor hem de hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından çıkarılan yakalama emri var. Çifte kıskaç içerisinde debelenip duran Netanyahu hikayenin sonunda Esed gibi ortada bırakılabilir. Ekibi kamuya açık bir binada saatlerce ifade vermesi halinde Netanyahu'nun insansız hava aracı saldırılarına hedef olabileceğini gerekçe göstermiştiler. Duruşmayı geciktirmeyi amaçlayan bu hamle, yargıçların davanın Kudüs yerine Tel Aviv'de bir sığınakta görülmesine karar vermeleriyle akamete uğradı. A B D'de yayınlanan Axios haber sitesinde Barak Ravid imzasıyla yer alan haberde yer alan bilgilere göre ise İsrail Meclisi Başkanı Amir Ohana'nın Netanyahu'nun ifade vermesini engelleme girişimleri de sonuç vermedi.
Netanyahu'nun diğer bir hamlesiyle Suriye'de Esad rejiminin çöküşünü duruşmayı erteletmek için gerekçe olarak kullanmaya çalışmasıydı. İsrail Güvenlik Kabinesi de Başsavcı Gali Baharav ve Miara'ya mektup göndererek ulusal güvenlik sebebiyle duruşmanın ertelenmesini istemiş. Benzer bir mektup davaya bakan hakimlere de gönderilmiş. Revid'in haberine göre bu iki talep de reddedilmiş. Başsavcı bakanları yasal prosedürleri engellemek için siyasi baskı kullanmamaları için uyarmış. Böylece Netanyahu'nun kaçış yolları kapandı. İsrail yasalarına göre bir başbakan sadece suçlu bulunması halinde istifa etmek zorunda. Bu durumda yargılama bitene kadar Netanyahu başbakan olarak kalacak. Netanyahu'nun en korktuğu sonuçsa rüşvet suçlamasından mahkum edilmesi. Bu suçtan mahkum olması halinde Netanyahu'ya siyaset yasağının getirilebileceği de belirtiliyor. Dolayısıyla Netanyahu'yu çok zor günler bekliyor. Durdurulmadığı sürece Netanyahu kan akıtmaya, bölgede kaosu yaymaya devam edecek. Netanyahu Trump koltuğuna oturana kadar rahat etmeyeceğini düşünüyor olabilir. Davanın görülmeye başlanması bu planını da bozabilir. A B D'nin kanatları altındaki İsrail, müesses nizamıysa Netanyahu'dan kurtulmak istiyorsa Trump'ın görevine başlamasından önce mahkeme davayı bitirebilir. Netanyahu Suriye'de de çok kötü bir oyun peşinde. İsrail hava tesisleri dahi Suriye'nin askeri altyapısını imha etti. Birçok yorumcuya göre bu hamle rejimden kalan silahların yeni hükümetin eline geçmesini engellemeye dönük. Ancak bu hamle Suriye'deki muhalif güçler arasındaki niteliksel silah dengesini bozmak suretiyle İsrail'den medet umanların elini güçlendirmeyi amaçlıyor olabilir. A B D'nin Fırat'ın doğusunda batısında kimleri yıllardır hangi silahlarla donattığı hesaba katılacak olur ise bu ihtimalde göz ardı edilemez. İsrail'in Golan'daki işgal sahasını genişleterek Şam'a yaklaşması ise yaralarını sarmaya çalışan Suriye'yi yeni bir kaosa sürükleme planının parçası olabilir.